Bu hikaye, yalnızca karanlık ve korkutucu bir atmosferle değil, aynı zamanda gizemli olayların ardındaki sırlarla da dikkat çeker. Şimdi, hem konak hem de kaybolan çocuklarla ilişkili gizemli olayları tek bir çatı altında anlatacağım. Trabzon'daki Perili Konak, ilk korku işaretleri. Trabzon, Karadeniz'in kıyısında, tarihin ve halk efsanelerinin yoğurduğu bir şehir olarak bilinir. Ancak, Trabzon'un çeşitli sokaklarında dolaşırken karşılaşılan Perili Konak ile ilgili efsane, şehrin en ürkütücü hikayelerinden biridir. Konak, Trabzon'un dış mahallelerinden birinde yer almaktadır. Tarihi boyunca çeşitli ailelere ev sahipliği yapmış bu bina, ilk bakışta görkemli ve ihtişamlıdır. Eski taş duvarları, geniş pencereleri ve o dönemin mimarisiyle dikkat çeker. Ancak, zamanla terk edilmiş ve boş bir hale gelmiştir. Konak terk edildikten sonra, çevredeki insanlar, konaktan garip sesler ve ışıklar duymaya başlamışlar ve bu da konakla ilgili korkunç söylentilerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu korku hikayelerinin başında, konakta yaşamış olan eski bir ailenin kaybolması yer alır. Aile bir sabah, evlerinden hiçbir iz bırakmadan kaybolur. Evdeki eşyalar yerli yerinde duruyor olsa da, hiçbir açıklama bulunamaz. Kısa sürede konak tamamen terk edilir ve çevresindeki köylüler, konak ile ilgili korkutucu hikayeler anlatmaya başlarlar. Perili Konağın gizemli olayları. Konak boşaltıldıktan sonra, çevre sakinleri, konaktan gelen esrarengiz olayları anlatmaya başlarlar. İlk önce, insanlar, konaktan gece yarısı duydukları garip uğultuları ve tıkırtıları duyduklarını söylerler. Özellikle karanlık gecelerde, konaktan yüksek sesle bir tür hıçkırık ya da çığlık sesleri gelir. Bu seslerin ne hayvanlardan ne de insanlardan kaynaklandığı anlaşılmaz. Zamanla, bu sesler, kaybolan ailenin ruhlarından geliyormuş gibi algılanmaya başlanır. Konaktan başka bir garip olay ise ışıklar ile ilgilidir. Bazı köylüler, özellikle geceleri, konakta bir ışık yanıp sönerken gördüklerini söylerler. Ancak dikkat çeken nokta, bu ışıkların elektrik kaynağından gelmemesidir. Yani, eski yapının içinden, elektrik olmadığı halde ışıklar yanar. İnsanı ürperten bir başka özellik ise bu ışıkların bazen camlardan dışarı yansıması ve insan silüetlerinin bu ışıkla birlikte görünmesidir. Tanıklara göre, bu ışıklar bazen sadece bir anlık görünür ve ardından hemen kaybolur.
Duvardaki yazılar da bu perili konakla ilgili en ilginç detaylardan biridir. Bir grup cesur köylü, konaktaki bazı odalara girdiğinde, iç duvarlarda garip semboller ve kargaşa içinde yazılmış sözler bulmuşlardır. Yazılar, normalde okunabilecek bir dilde değildi ve bazılarının şifreli olduğu düşünüldü. Bu yazıların, konakta yaşayan ailenin ya da konakta gömülü bir ruhun bıraktığı izler olduğu varsayıldı. Kimi insanlar, bu yazıların cinler ya da ölülerin mesajları olabileceğini düşündüler. Kayıp çocuklar olayı, konakla ilgili korku dalgası. Trabzon'daki perili konak ile ilgili en korkutucu olaylardan biri, kayıp çocuklar vakası ile ilgilidir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, konak civarındaki mahallelerde yaşayan çocuklar birer birer kaybolmaya başlamıştır. İlk kaybolan çocuk, o dönemde yaklaşık dokuz yaşında olan ve arkadaşlarıyla oyun oynayan bir çocuktur. Çocuk, gece saatlerinde arkadaşlarıyla oyun oynarken bir anda kaybolur. Ertesi gün, ailesi ve mahalle halkı, çocuğu bulmak için araştırmalar yapar. Ancak, çocuktan hiçbir iz bulunamaz. Birçok insan, kaybolan çocuğun, perili konağın etrafında kaybolduğuna inanır. Çocuk kaybolduktan sonra, bir hafta sonra benzer bir olay yaşanır. Bu kez, başka bir mahallede yaşayan ve yalnızca yedi yaşında olan bir başka çocuk kaybolur. Yine, mahalleli, çocuğun kaybolduğu yerin perili konağın civarı olduğunu fark eder. Bu olaylar, birbirini takip eder. Yavaşça, çocukların kaybolduğu yerin sadece konak etrafı olduğu fark edilir. Kaybolan çocukların hikayesi, korkunç tanıklıklar. Kaybolan çocuklardan bazıları, çok kısa bir süre sonra bulunur. Ancak, bu çocukların durumları oldukça gariptir. Çocuklar, bulunduklarında neredeyse bitkin düşmüş, suratlarında korku ifadesiyle geri dönmüşlerdir. Çocuklar, yaşadıkları korkunç olayları anlatmaya başlarlar. İddialarına göre, konakta bir varlık tarafından yakalanmışlardır. Bir çocuk, konakta çok büyük, karanlık bir oda olduğunu ve bu odada yalnızca bir kadının silüetini gördüğünü söyler. Kadın, bembeyaz bir elbiseyle, çocuğa yaklaşarak, "Buradan çıkamazsınız," demiştir. Diğer çocuklar ise, karanlık figürlerin etraflarında hızla hareket ettiğini, onları sürekli izlediklerini ve sürekli olarak konakta sıkışmış hissettiklerini belirtirler. Çocukların anlattıklarına göre, tüm bu olaylar, kendilerini esir tutan bir varlık tarafından yapılmaktadır. Konakla bağlantılı esrarengiz olaylar, duvardaki gölge. Kaybolan çocukların geri dönüşünden sonra, konak etrafındaki atmosfer giderek daha da korkutucu hale gelir. Çocuklar, kendilerine ne olduğunu tam olarak hatırlamasa da, sık sık bir gölge figüründen bahsederler.
Bu gölge, çocukları sürekli izleyen bir varlık olarak tanımlanır. Çocuklar, gölgenin bir insan silüetine benzemediğini, bazen sadece karanlık bir şekil gibi olduğunu, ancak gözlerinin asla gözlemlenemediğini söylerler. Konakta görülen bu gölge, bir süre sonra sadece kaybolan çocuklar değil, etraftaki herkes tarafından gözlemlenir. Sonuç, Trabzon'daki perili konak ve kaybolan çocukların korku dalgası. Trabzon'daki perili konak ve kaybolan çocuklar olayı, yıllarca konuşulan bir efsane haline gelmiştir. Konak, terk edilmiş olsa da hala çevresindeki insanlara korku verir. Hangi açıklama yapılırsa yapılsın, bu olayların gerçekliği ve kaybolan çocukların hikayeleri hala büyük bir gizem olarak kalmaktadır. Çocukların yaşadıkları korkunç deneyim ve konakta yaşanan tuhaf olaylar, zamanla, halk arasında bir efsaneye dönüşmüş ve bu korkunç hikaye, Trabzon'un unutulmaz gizemlerinden biri olmuştur. Her ne kadar bilimsel bir açıklama yapılmaya çalışılsa da, o karanlık konağın sırrı halen çözülmemiştir ve her yıl birçok kişi, sadece bu konakta yaşanan korkunç hikayeleri duymak için Trabzon'a gelmektedir.